Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ölçmede hata kaynaklarından bahsedeceğiz. Burada gözlenen puan, gerçek puan ve hata puanı olarak baktığımızda bu hata terimini oluşturan hata kaynaklarına yer vereceğiz şimdi. Bu hata kaynakları bir, ölçmeci. Ölçmeciden gelen hata nasıl olur? Şöyle olur. Öğretmen yazılı kağıtlarını puanlarken yorgun, uykusuz olabilir, hasta olabilir. Puanları toplarken işlem hatası yapabilir. Burada hatanın kaynağı ölçmecidir. Genellikle akşam saatlerinde puanlamalarda olur bu, geç saatlerde, uykusuzluk durumlarında dikkatsizlik çok fazla olacağı için ölçmeciden hata karışabilir. Bu mülakatlarda olabilir. Mülakatlarda puanlamayı yapan kişiler bazı noktaları gözden kaçırırlar, bazı noktalara ağırlık verirler. Bazen yanlılık olabilir. Bu gibi durumlarda ölçmeciden gelen hata deriz. İkincisi, ölçülen kişi hata kaynağı olarak dikkate alınır. Ölçülen kişi. Sınav anında heyecanlanıyorsunuz, bildiğinizi unutuyorsunuz. Burada hata kaynağı sizsiniz. Yani ölçülen kişi. Sınava giren aday oluyor. Bazen aday kopya çekebiliyor. Hata kaynağı yine ölçülen kişi. Bazen bazen de sallıyor şıkları, rastgele sallayarak doğru cevabı tutturuyor şansla. Burada da hata kaynağı ölçülen kişi oluyor. Duyusal alanda yapılan ölçmelerde bir kişilik envanteri uyguladığımızda bireyler kişiliğini olduğundan farklı gösteriyor. Burada hata kaynağı yine ölçülen kişidir. Üçüncü olarak ortamdan gelen hatalar. İşte bütün bunlar hata terimini oluşturuyor. Ortamdan gelen hata, sınav anında cam kenarına denk geldiniz. Yaz ayı Akdeniz bölgesindesiniz. Çok sıcak, terliyorsunuz. Hiçbir şekilde klima yok. Bu dikkatinizi dağıttı ve gerçek performansını yansıtamadınız. Burada ortamdan gelen hata diyoruz. Bazen de Erzurum, Kars gibi bölgelerde kış aylarında sınava giren adaylar için düşündüğümüzde soğuktan titreyerek bilgisini yansıtamıyor. Bazen sınava girdiğimiz yerler kent merkezleri olabiliyor. Dışarıda çok gürültü olabiliyor. Veya girdiğimiz, sınava girdiğimiz okulda dışarıda inşaat çalışması olabiliyor. Bu gibi durumlar ortamdan gelen hatalar. Hatta sınav anında sınav salonunun içerisindeki bireylerin bazılarının burun çekmesi ve sürekli öksürmesi ortamın hatasıdır. Gözetmenlerin kendi arasında konuşması veya eski zamanlarda gazete hışırtıları, topuklu ayakkabı sesleri, bunlar da ortamdan gelen hata. Gözetmen ölçmeci falan değildir. Orada ortam oluşturur. Evet. Üçüncü olarak, dördüncü olarak, dördüncü olarak da şöyle diyorum.
Ölçme aracından gelen hata. Ölçme aracından gelen hata nasıl oluyor? Sınav anında bir soru yanlış ise orada hatanın kaynağı ölçme aracı oluyor. Aklınıza şu gelebilir. E bu soruyu hazırlayan öğretmen hata kaynağı ölçmeci değil mi? Hayır, orada ölçmeci puanlama yapmıyor. Soruyu hazırlamış, sınav anında sorunun hatası araçtan gelen hatadır. Ölçme aracındaki bütün pürüzler aracın hatasıdır. Punto küçük olabilir. Baskı kalitesi düşük, sayfa düzeni bozuk olabilir. Aracın hatası. Hatta öğretmen on üniteden ders anlatıyor, üç üniteden soruyor. Kapsamı dar sınavın. Kapsam hatası da yine aracın hatası. Yönerge vermemiş. Sınavda yönerge yok, aracın hatası. Araçtaki pürüzler aracın hatasıdır. Yani ölçmede hata kaynağı analizi yaparken ölçme anına bakın. O an araçtan geliyor. O an ölçmeci yok orada. Dikkat edin. Ölçmeci ne zaman hata karıştırıyor? Puanlama yaparken, yani ölçme yaparken. Beşinci olarak ölçme yöntem ve tekniğinden gelen hata. Ölçme yöntem ve tekniğinden gelen hata, araba kullanma becerisini çoktan seçmeli testle ölçmek yöntem hatasıdır. Araba kullanma becerisi psikomotor bir beceridir. Çoktan seçmeli testte bilişsel alanda ölçme yaparsınız. Dolayısıyla davranışın doğasına uygun bir yöntem seçmediniz. Nasıl ölçmeliydiniz araba kullanma becerisini? İş performans testi, yani uygulamalı ölçmelisiniz. Peki İngilizce konuşma becerisini yazılı yoklamayla ölçmek de yöntem hatası mı? Evet. Nasıl ölçmeliyiz? Sözlüyle. Davranışın doğasına uygun bir yöntem seçmeliyiz. Bilişsel alanda bilişsel alan testi, duyusal alanda duyusal alan, alan testi, psikomotor alanda performans testi kullanmalıyız. Burada da hata yöntemden gelen hata diyoruz. Evet, bütün bu hata kaynakları hata terimini oluşturuyor. Altıncı olarak da ölçülen özellikten gelen hata, ölçülen özellikten gelen hata. Ölçülen özellikten gelen hata bizim için çok kritiktir. Şöyle kritiktir. Fen bilimlerinde ölçülen özellikten pek hata gelmez. Bir demirin uzunluğunu ölçsek, demirin uzunluğu altı ay sonra bir daha ölçsek değişmez. Bugün ölçtün, altı ay sonra ölçtün, demirin uzunluğu aynı. Ölçülen özellik değişmedi ama eğitimde öğrencinin bilgi düzeyi zaman içinde değişebiliyor. Tarih bilgisini ölçüyoruz, altı ay sonra bir daha ölçüyoruz. Yeni öğrenmeler olabiliyor, unutmalar olabiliyor. Dolayısıyla puanlar değişiyor ve güvenlik düşüyor. Burada hatanın kaynağı ölçülen özelliktir. Nasıl oluyor? Ölçülen özelliğin zaman içinde değişmesi. Nasıl değişiyor? Unutmalardan veya yeni öğrenmelerden kaynaklı. Ölçülen özellikten gelen hata unutmadan kaynaklı olabilir. Unutmalar ya da yeni öğrenmeler olabilir. Başka bir örnek verecek olursam buraya şunu söyleyebilirim.
Biz liselilere ilgi envanteri uyguladık. üç ay sonra bir daha uyguladık. Çok farklı sonuçlara ulaştık. Çünkü liselilerin ilgileri zaman içinde çok değişti. Burada hata kaynağı ölçülen özelliktir diyoruz. Evet. İşte gördüğümüz gibi bu hata kaynaklarından gelen hatalar hata terimini oluşturuyor arkadaşlar. Evet, hata kaynakları budur. Sınavda bununla ilgili sorular gelir ve çok rahat yaparsınız. Geldik bir sonraki adım hata türleri. Hata türlerinden birinci hatamız sabit hata. Bu sabit hataya biz aynı zamanda anahtar kelimesi ne diyoruz? Tutarlı hata. Sabit hata anahtar kelimesi neymiş? Tutarlı hata. Bunu şöyle ifade ederiz. Ölçme sonuçlarına aynı yönde ve aynı miktarda karışan hatadır. Aynı yönde aynı miktarda karışan hatadır. Öğretmen bütün sınıftaki öğrencilere her birine on puan fazla verdi. Aynı yönde aynı miktarda karıştı. O zaman bu hatanın kaynağı, yönü, miktarı belli midir? Bellidir. Herkese on puan verdi. O zaman geri alabilir mi? Alabilir. O zaman bu sabit hata düzeltilebilir mi? Evet, düzeltilebilir. Çünkü öğretmen herkese on puan verdiğinde geri alabiliyor. Çünkü bu hatanın kaynağı, yönü, miktarı bellidir. Tutarlıdır. O zaman bu hata ölçümden ölçüme değişmeyen bir hata. Mesela bir elektronik terazide kaç kilo tartarsak tartalım yüz gram eksik tartıyor. Kütle artsa da hata yerinde sayıyor. Yerinde sayan hata sabit hatadır. Başka bir örnek, bir baskülle kim tartılırsa tartılsın beş kilo fazla söylüyor. Kilosu çok olana da beş kilo fazla, az olana da. O zaman bir ayrım yok. Yani ölçme özelliği miktarı artsa da azalsa da hata hep aynı. Yerinde sayan hata sabit hatadır. Başka bir örnek olarak şunu verebiliriz. Bir kol saatine ne zaman bakarsak bakalım beş dakika geriyi söylüyor. Bugün bak, yarın bak, bir hafta sonra bak. Zaman geçse de hata yerinde sayıyor. Yerinde sayan hata sabit hatadır. Bir termometre yaz kış hep iki derece fazla söylüyor. Sıcaklık artsa da azalsa da hata hep aynı. Bu da nasıl hatadır? Yine sabit hatadır diyoruz. Başka bir örnek, sınavda bir soru yanlış olduğunda soru iptal ediliyor. Hepimizi aynı şekilde etkiliyor mu? Evet. Soru iptali de sabit hatadır. Bunu bilelim. Başka bir örnek, sınav süresi yetersiz, son iki soruya hiçbir öğrenci ulaşamamış. Bütün öğrenciler yapmamış. Bu da sabit hatadır. Bütün öğrenciler aynı şekilde etkilemiş oluyor. Başka bir örnek, bir sınavda yüz kazanım ölçmek istiyoruz. Ama seksen kazanım ölçtük. Kapsam geçerli düşük. Kapsam hatası meydana geldi. Bütün öğrenciler yirmi kazanımdan mahrum kaldı. Kapsam hatası da nasıl hata alıyor? Sabit hata alıyor. Evet.
İşte gördüğünüz gibi sınav süresi yetersizliğinden son üç soruya tüm öğrenciden ulaşamaması, bir saatin hep on dakika ileriyi göstermesi, ölçme aracında dört sorunun hatalı olması, bakkal terazinin her nesne ölçümünde elli gram fazla söylemesi değişmiyor. Kütle artsa da azalsa da her nesne için aynı. Bir öğretmen her okuduğu kağıda beş puan fazla vermesi, bir gişe memuru kaç lira sayarsa saysın paranın miktarı artsa da azalsa da yüz lira eksik sayıyor. Sabit hata. Kapsam hatası yine sabit hatadır. Sabit hata ölçmenin tutarlılığını bozmayacağı için güvenilirliği etkilemiyor. Doğrudan geçerliliği düşürüyor. Güvenilirliği neden etkilemiyor? Bütün öğrencilere on puan verdiğimizde sıra bozulur mu? Bozulmaz. Yani güvenlik nedir biliyor musunuz? Bir grup öğrenciye bir test uyguluyorsun, on gün sonra bir daha uyguluyorsun. Bireylerin sıralaması aynıysa, yani birinci uygulamadaki sıralama ile ikinci uygulamadaki sıralama aynıysa, yani sonuçlar tutarlı oluyor. Bu güvenlik yüksek demek. Herkese on puan versek bu sıra bozulur mu? Bozulmaz. O zaman sabit hata tutarlılığı bozmayacağı için güvenilirliği etkilemez. Doğrudan geçerliliği düşürür. Neden? Herkese on puan fazla verdiğimizde amaçtan saparız. İyi ölçemeyiz. Bu da direkt geçerliliği düşürür. Sonuç, sabit hata tutarlılığı bozmadığı için güvenliği etkilemez. Doğrudan geçerliliği düşürür diyoruz. Sabit hata bu. Sistematik hataya geçelim. Sistematik hata, yanlı hata, taraflı hata. Burada ölçme sonuçlarına belli kurala göre karışan hata. Düzenli olarak karışan hata. Demek ki bir kuralı var ve düzenli. Nasıl oluyor? Şöyle, öğretmenin bütün öğrencilere on puan fazladan vermesi sabit hataydı. Kız öğrencilere on puan vermesi, erkeklere vermemesi bu sistematiktir. Burada bir yanlılık var, taraflılık vardır. Demek ki burada bir kural var. Belli kurala göre düzenli karışıyor. Bir özelliğe yanlılık söz konusudur. Yanlı hata sistematik hatadır. Mesela lisede öğretmen, beden eğitimi öğretmeni okul futbol takımındaki öğrencilere fazladan puan veriyor. Bu da nasıl hatadır? Onlara bir yanlılık olacak, sistematik hatadır. Şöyle bir örnek vermiştik. Öğretmen herkese on puan fazladan vermesi sabit hataydı. Şöyle olsa herkese aldığı notun yüzde onunu eklese. elli puan alana hata yüzde on ekleyeceği için beş puan. altmış alana yüzde on ekleyecek altı puan. yetmiş alana yedi puan. seksen alana sekiz puan. Gördüğünüz gibi burada hata miktarı ölçümden ölçüme ne yapıyor? Değişiyor. Aynı değil, farklı.
Bak burada puan artarken hatanın miktarı da artıyor. Bir yanlılık var. Puana yanlılık. seksen alana sekiz karışırken elli alana beş karışıyor. Puanı az olana az hata, puanı çok olana çok hata. Puana yanlılık nasıl hata oldu? Sistematik hata. Sabit hatada hatanın miktarı hep aynı yerinde sayıyor. Ama burada hata miktarı artıyor. Sistematik olarak artıyor puan artarken. Hata değişiyor. Dolayısıyla bu da sistematik hata alıyor. Bir yanlılık söz konusu. Bilgisi çok olana çok hata, az olana az hata. Bu hatanın da kaynağı, yönü, miktarı bellidir. Öğretmen kızlara beş puan veriyor, geri alır. O zaman bu hata da düzeltilebilir. Kaynağı, yönü, miktarı belli olduğu için düzeltilebilir diyoruz. Evet. Örneklerimize bakacak olursak bir öğretmenin kız öğrencilere fazladan beş puan fazla vermesi şeklinde. <coughs> Öğretmenin yazısı güzel olanlara beş puan fazladan vermesi. Tabii ki matematik sınavında. Matematikte yazı güzelliği ölçülmez. Matematik sınavında yazı güzelliğine fazladan puan veriyorsa öğretmen yazısı güzel olana yanlılık yapar. Ama yazma becerileri dersinde amacınız yazı güzelliğini ölçmekse yazı güzelliğine puan vermek hata olmayacaktır. Amacınız yazı güzelliğini ölçmek orada. Ama matematik sınavında yazı güzelliğine beş puan fazla vermesi yazısı güzel olana yanlılık olacağı için sistematik hatadır. Baskülün yetmiş ve altında kiloya sahip olanları bir kilo fazla, yetmiş ve üstünde kiloya sahip olanları beş kilo fazla söylemesi. Bakın yetmiş ve altında olanı bir kilo fazla, yetmişin üstünde olanı da beş kilo fazla söylüyor. Kiloya yanlılık söz konusu burada da sistematik hatadır. Öğretmenin derse devam eden öğrencilere fazladan on puan vermesi, derse devam edenlere yanlılık. Bu da sistematik hata. Evet, öğretmenin her öğrenci aldığı puanın yüzde onunu eklemesi buradaki gibi bir örnek. Bir saatin her saat sonunda bir dakika geri gitmesi. Bakın şöyle birinci saat sonunda bir dakika ileri gidiyor. İkinci saat sonunda bir dakika daha ileri gidince iki dakika oluyor. Üçüncü saat sonunda bir dakika daha ileri gidince üç dakika ileri gitmiş oluyor. Zaman artarken hata da artıyor. O zaman buradan şu çıkıyor. Sabit hata, sabit hata tekrar edince birikiyor, sistematik hataya dönüşüyor arkadaşlar. Hata yerinde sayıyorsa, zaman geçse de saat hep bir dakika geriye gösteriyorsa, yerinde sayıyorsa sabit, hata birikiyorsa sistematik. Yani sabit hata tekrar edince birikiyor, hangi hataya dönüşüyor? Sistematik. Mesela bir örnek daha vereyim, daha kalıcı olması için.
Şöyle bir örnek vereyim. Bir elektronik teraziden bahsedelim. Bakkal terazisi. bir kilo tartımda, bir kilogram tartımda yüz gram eksik tartıyor. iki kilogram tartımda iki yüz gram eksik tartıyor. üç kilogram tartımda üç yüz gram eksik tartıyor. dört kilogram tartımda dört yüz gram eksik tartıyor. Burada kütle artarken hata da arttı, gördünüz mü? O zaman kütleye yanlılık, bu da sistematik hata. Demek ki sabit hata tekrar edince birikiyor, sistematik hataya dönüşüyor. Sistematik hatada yanlılık var. Bir değişkene, yani bir özelliğe yanlılık söz konusudur. Sistematik hata torpil faktörleri gibi, kopya faktörleri gibi kurgu var. Kurgusal faktörler söz konusudur. Eğitim sisteminde geçerliliği en çok düşüren hata sistematik hatadır. Sistemi çökerten hatadır. Sistematik hata doğrudan geçerliliği düşürür. Dolaylı olarak da güvenirliği düşürür. Neden? Tutarlılık bozulur. Kızlara on puan fazla verdiğinde erkeklerin önüne geçer. Dolaylı olarak güvenilirliği de etkiler. Fakat bakış açımız şu. Genelde kitaplarda sanki hiç güvenilirliği etkilemiyormuş, direkt geçerliliği düşürüyormuş şeklinde ifade edilir. Doğrudan geçerlilik düşer ama dolaylı olarak da tutarlılığı bozduğu için güvenilirliği düşürür. Peki neden geçerlilik diyoruz sadece? Şudur. Önce geçerliliği düşürüyor. Geçerlilik düştükten sonra ölçme güvenilir olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Geçerlilik düşmüş, güvenilirliğin olması olmamasının bir önemi yok. Yani bu hata geçerlilik meselesi olarak ele alınır. Güvenilirliği kafaya takmaya gerek yok. Çünkü direkt geçerlilik düşüyor. Dolaylı olarak güvenlik düşse bizim için bir anlam ifade etmiş, etmez. Geçerlilik düşmüş çünkü. O zaman geçerlilik meselesi diyeceğiz. Sabit hata, sistematik hata doğrudan geçerliliği düşürür. Sabit zaten güvenliği hiç etkilemiyor. Sistematik dolaylı olarak güvenliği etkilese de önemsemiyoruz çünkü geçerlilik düşmüş. O zaman sabit ve sistematik hatayı gördüğümüzde doğrudan ne düşer diyoruz? Geçerlilik. Evet, sistematik hata da buydu. Bir sonraki hatamız tesadüf hata. Random İngilizcesidir. Türkçe tesadüf hata demek. Random tesadüfü demek. Rastgele ya da gelişigüzel hata. Anahtar kelimesi düzensiz hata. Bakın, sabit hata tutarlı hataydı. Sistematik hata yanlı hata. Tesadüf hata düzensiz hatadır. O halde bunu şöyle ifade ediyorum. Ölçme sonuçlarına bilinmeyen kaynaklardan rastgele düzensiz olarak karışan hatadır. Ölçme sonuçlarına bilinmeyen kaynaklardan rastgele düzensiz olarak karışan hatadır. Toplamda kaynağı, yönü, miktarı belli değildir. Tam olarak düzeltilemez. O zaman heyecanlandım, yapamadım diyor öğrenci. Heyecan.
Bildiğini bir anda unutuyor. Şimdi bu hatayı diğer hatalardan ayıran faktör nedir? Diğer hatalarda bilinçli olarak yapılır. Sabit hata yaparken bilincindeyiz, sistematik hata yaparken bilincindeyiz. Ama tesadüf hata yapılırken bilincinde değiliz. Bilincinde olmayız. Yani bir hata yapılırken eğer farkındaysak ya sabit ya sistematik hatadır. Farkında olmadan meydana gelen hata tesadüf hatadır. Demek ki bu hatanın doğası diğerlerinden şu yönde farklıymış. Farkında olmadan meydana geliyor. Zaten bir hata yaparken bilincindeysek o tesadüf hata değil, ya sabit ya sistematiktir. Heyecan, şık kaydırma, şans başarısı, puanlama dikkatsizliği. Evet, öğretmen kağıtları puanlarken, puanlar toplarken işlem hatası yapıyor. Tesadüf hatadır. Toplamda kaynağı yönü miktarı belli olmadığı için tam olarak düzeltemiyoruz. Toplamda tam olarak düzeltilemez. Belki siz şöyle dersiniz, ama hocam şık kaydırdım, döndüm, düzelttim. Şimdi böyle durumlarda düzeltebilirsiniz de ölçme sonuçlarına sadece şık kaydırmadan kaynak tesadüf hata karışmaz. Birçok kaynaktan gelir. Bazılarını düzeltirken bazılarını tespit edemezsiniz. Yani sonuçta tüm tesadüf hataları sıfırlama şansınız yok. O açıdan diyoruz tam olarak düzeltilemez. Toplamda düzeltilemez. Kısmen düzelttikleriniz olacaktır tabii. Evet. Puanlama dikkatsizliği, şık kaydırma, uykusu olan öğretmenin sınav kağıtlarını okurken dikkatsiz, dikkatsizlik sonucu puanları yanlış toplaması işlem hatası olabilir. Öğrencinin girdiği çoktan seçmeli testte beş soruyu şansla doğru yanıtlaması, ölçme aracındaki soruların açık anlaşılır olmaması nedeniyle öğrencilerin gelişigüzel cevap vermesi. Sorular açık anlaşılır değil, her öğrenci farklı anlıyor, rastgele cevap veriyor. Düzeni yok. Düzensiz hata tesadüf hatadır. Ortamdan gelen hatalar, öğrencinin heyecandan performansını yansıtamaması, öğretmenin aynı yazılı kağıdına gelişigüzel olarak farklı puanlar vermesi olabilir. Genelde şöyle olur, izlenim etkisi. Halo ya da horn etkisi deriz. Mesela on soru sorduk yazılıda. İlk beşini çok iyi yaptı öğrenci. Yüksek puan vermeye alışıyoruz. Sonraki beşi kötü gidiyor, ona da yüksek veriyoruz. İyi giderken kötüyü de iyi görmek halo etkisidir. Bazen tam tersi, kötü gidiyor düşük vermeye alışıyoruz, sonra iyi gitse de düşük veriyoruz. Kötü giderken iyiyi de kötü görmek horn etkisidir. Halo horn izlenim etkisidir. Bunu bilinçli yapmayız. Alıştığımız için öyle gider. Farkında olmadan yaptığımız hata olduğu için tesadüf hatadır. O halde Eğitimde en çok kafamızı taktığımız hata tesadüf hata oluyor. Çünkü sabit ve sistematik hataları düzeltebilme şansımız var iken tesadüf hataları ölçme sonuçlarından tam olarak kaldıramıyoruz. Ölçme ve değerlendirmede başımıza dert olan hata, ölçme ve değerlendirme alanında başımıza dert olan hata tesadüf hatadır. Sıfırlayamıyoruz ya. Tesadüf hatalar tutarlılığı bozacağı için önce güvenirliği düşürür. Demek ki tesadüf hata tutarlılığı bozacağı için doğrudan güvenilirliği düşürür. Daha sonra güvenilirlik de neyi düşürür? Geçerli. O zaman tesadüf hata doğrudan güvenirliği, dolaylı olarak da geçerliği düşürür. Olay bu. Demek ki tutarlılığı bozuyor. Düzensiz hata olduğu için önce güvenilirliği düşürüyor. Daha sonra da neyi düşürüyor? Dolaylı olarak geçerli. O halde bunu şöyle bir özetleyelim. Burada tutarlı hata deyince sabit hata diyoruz. Yanlı hata deyince sistematik, düzensiz hata deyince tesadüf hata. Bakalım. Sabit ve sistematik hatalar doğrudan geçerliliği düşürüyor. Tesadüf hata ise doğrudan neyi düşürüyor? Güvenirliği. Buna dikkat edelim. Bu şema bizim için çok önemlidir. Bize paragraf halinde soru sorulur. Genelde soru bankalarında bu tarz sorular zorlayıcı olur. Paragraf halinde soru sorulur. Der ki bu durum ölçme işlemini doğrudan hangi özelliğini olumsuz etkiler der. Böyle soruları kolay çözmenin yolu şu. Paragrafta sabit veya sistematik hatadan bahsediyorsa cevap geçerlilik. Tesadüf hatadan bahsediyorsa cevap güvenirliktir. O halde sabit ve sistematik hata doğrudan ya da öncelikle diye sorar. Öncelikle neyi etkiliyor sabit sistematik hata? Geçerliği. Tesadüf hata öncelikle neyi etkiliyor? Güvenliği. Dolaylı olarak da geçerliği etkiliyor. Geçerlilik bütün hatalardan etkilenirken güvenlik direkt hangi hatadan etkileniyor? Tesadüf hatadan. O zaman bir paragraf sorusunda paragrafta sabit sistematik hatadan bahsediyorsa cevap geçerlilik. Tesadüf hatadan bahsediyorsa öncelikle ne oluyor cevap? Güvenlik oluyor. Şemaya dikkat ediyoruz. Şimdi burada baktığımızda hatası ölçen saat bu. Burada hep on dakika ileri gösteriyor. Nasıl hata? Sabit hata. Burada zaman artarken hata da artıyor. on, yirmi, otuz. Zamana yanlılık sistematik hata. Daha sonra burada üç, yedi, iki düzensiz hata. Nasıl hata? Tesadüf hata. Demek ki tutarlı hata sabit, yanlı hata sistematik, düzensiz olan hata tesadüf hatadır diyoruz. Hata türlerini böylece tamamladık. Bir sonraki videoda sizlere standart hatayı anlatacağım. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz.